Merhaba arkadaşlar. İntegral 2'nin ikinci testine devam ediyorum. Birinci sorumuzda ifadesinin değeri için şimdi mutlak içerisinde bir ifade vermiş. Mutlak içerisindeki ifadenin öncelikle kritik noktasını bulmamız lazım. İçini sıfır yapan değer nedir? Burada x eşittir 1. Ve x eşittir 1 bu eksi 1 ile 3 arasında olduğu için bu integrali parçalamamız lazım. Bu 1'i de kullanacak şekilde. Yani şöyle diyeceğiz. Eksi 1 ile 1 arasında olacak. Artı 1 ile de 3 arasında olacak. Buna göre bu integrallerin de buradaki fonksiyon değerlerini de bulmamız lazım. Şöyle diyeceğiz. Tekrar yazalım. Eksi 1 ile 1 arasında. Şimdi eksi 1 ile 1 arasında herhangi bir tane değer verip mutlak değeri kontrol ediyorum. Bu arada ne var? Mesela 0 değeri. 0 değerini mutlak değerin içerisine yazdığımız zaman içerisi 0 eksi 1'den eksi geldi. Dolayısıyla mutlak değerin içerisi eğer eksi ise mutlak değerin kuralından dolayı da eksiyle çarparak yazarız biliyorsunuz. Yani eksi x artı 1 oldu fonksiyonumuzun değeri. Artı 1 ile 3 arasında diyorum. 1 ile 3 arasında mesela arada 2 değerimiz var. 2 değerini yazıp kontrol ettiğim zaman burası pozitif geldi. Dolayısıyla mutlak değerden bu ifade aynen çıkar diyoruz ve x eksi 1 olarak geldi. Buna göre bu ifademizi normal standart integralini alacağız artık. Eksi x artı 1'in integralini aldığımız zaman eksi x kare bölü 2 artı x geldi. Burada sınırlar 1 ve eksi 1. Artı x eksi 1'in integralini aldığımız zaman x kare bölü 2 eksi 1'in integralinden x geldi. Burada da sınırlarımız 3 ve 1. Buna göre x yerine 1 yazdığımız zaman eksi 1 bölü 2 artı 1 geldi. Eksi x yerine eksi 1 yazdığımız zaman yine eksi 1 bölü 2 eksi 1 oldu. Artı diyorum, burayı kullanalım. X yerine 3 yazdık. 9 bölü 2 eksi 3. Eksi x yerine 1 yazdık. 1 bölü 2 eksi 1 geldi. Bunları şöyle köşeli parantezlerle ayıralım. Buna göre işlemimizi yaptığımız zaman buradan 1 bölü 2, burası eksi 3 bölü 2, eksiyle de çarptık artı 3 bölü 2 oldu. Burası 9 bölü 2'den 4'ü çıkarttığımız zaman 3 bölü 2 geldi. Eksi burada 1 bölü 2 eksi 1'den dolayı eksi 1 bölü 2 eksiyle de çarptık. Artı 1 bölü 2 geldi. Topladığımız zaman 4 bölü 2'den 2. Aynı şekilde burada da 4 bölü 2'den 2. Cevabımız da 4 oldu. İkinci sorumuzda yine aynı şekilde mutlak değer ifadesi vermiş. Buradaki kritik noktamız içerisini 0 yapan ifade eksi 1. Ve eksi 1 eksi 3 ile 0'ın arasında olduğu için yine aynı şekilde bu integralleri ayırıyorum. Eksi 3 ile eksi 1 arasında diyorum. Artı eksi 1 ile 0 arasında diyeceğim ve bu fonksiyonları da yazalım direkt. Şimdi eksi 1 ile eksi 3 arasında mesela eksi 2 değeri için mutlak kontrol ettiğim zaman içerisi negatif geldi. Dolayısıyla eksi ile çarparak çıkartıyoruz. Eksi x eksi 1 oldu. X yerine burada eksi 1 ile 0 arasında bu sefer mesela eksi 1 ile 0 arasındaki bir değeri yazdığımız zaman her türlü birden küçük bir değer geleceği için burası pozitif oldu. Dolayısıyla pozitifse mutlak değerin olduğu gibi çıkacağı için x artı 1 dx olarak geldi. İntegrallerimizi alalım burada. Eksi x kare bölü 2 eksi x. Sınırımız eksi 1 ve eksi 3. Burada x artı 1'in integralini aldığımız zaman x kare bölü 2 artı x 0 ve eksi 1 sınırlarımız. Buna göre x yerine eksi 1 yazdım.
Eksi 1 bölü 2 artı 1. Eksi x yerine eksi 3 yazdım. Eksi 9 bölü 2 artı 3 oldu. Bu birinci kısmımız. Artı burada x yerine 0 yazdığımız zaman direkt 0 geldi. Eksi x yerine eksi 1 yazdığımız zaman 1 bölü 2 eksi 1 oldu. Buna göre işlemlerimizi toparlarsak buradan 1 bölü 2 eksi burası eksi 3 bölü 2 eksiyle de çarptık artı 3 bölü 2 geldi. Burası ise eksi 1 bölü 2 gelmişti. Bir eksisi daha var. Artı 1 bölü 2 oldu. Topladığımız zaman paydalar zaten eşit. Direkt topluyorum o zaman. 4, 5 bölü 2 değerimiz gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade var. Mutlak değerin içerisinde 0 yapan değerimiz bu sefer 3 verilmiş. Buna göre kritik noktamız 3 olacak. İntegrali de yine aynı şekilde 3 bu arada kaldığına göre integrali de 3'e göre ayırıyorum. 0 ile 3 arasında olacak. Artı 3 ile 4 arasında olacak. Buna göre 0 ile 3 arasında şimdi mutlak değeri kontrol edelim. Mesela 2 değeri verdiğimiz zaman negatif oldu içerisi. Dolayısıyla eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi x artı 3. Dışarıda da bir x değerimiz var. Onu da aynen yazdık. 3 ile 4 arasında mesela 3,5 gibi bir değer yazdığımız zaman burasını pozitif yaptı. O yüzden aynen yazıyorum. Dışarıda da x değerimiz var. Dx. Buna göre buradan x'lerimiz gitti. Burası sadece 3 kaldı. 3'ün de integralinden 3x. Sınırlarımız da 3 ve 0. Burada ise 2x eksi 3 var. Bu ifadenin integralini aldığımız zaman 2x kare bölü 2 eksi 3x geldi. Buradaki ikilerimiz gitti. Sınırlarımız da 4 ve 3. Burasını yazdığımız zaman x yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 0'dan burası sadece 9 geldi. Buraya baktığımız zaman ise x kare eksi 3x. X yerine 4 yazdığımız zaman 16 eksi 12 eksi x yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 9 bunlar gitti. Dolayısıyla 16 eksi 12'den dolayı da buradan da 4 geldi. Cevabımız da 13 oldu. Dördüncü sorumuzda şimdi mutlak değerin içerisine bakıyorum. İçerisinde 0 yapan değer 0 ve 0 bu aralıkta olmadığına göre kritik nokta değil. Ayıramayız ona göre. Zaten bu aralıkta herhangi bir değerde x değeri mutlak içerisinde x değeri her türlü pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Yani 2 ile 4 arasında mutlak x dışarıya x olarak çıktı. Paydada da x var. Çarpı dx dedik. X'lerimiz gitti. 1 dx. Buna göre integralimiz x geldi. Sınırlarımız da 4 ve 2 olduğuna göre 4 eksi 2'den cevabımız 2 geldi. Beşinci sorumuzda mutlak x verilmiş yine aynı şekilde. Bu sefer içerisinde 0 yapan değer bu aralıkta olduğuna göre bunları ayırmamız lazım. Yani eksi 2 ile 0 arasında diyeceğiz. Artı 0 ile 4 arasında. Buna göre eksi 2 ile 0 arasında mesela eksi 1 değeri için denediğimiz zaman zaten dışarıya her türlü negatif, yani eksi olduğu için dışarıya eksiyle çarparak çıkacak. Eksi x bölü x oldu çarpı dx. 3 ile 4 arasında pozitif değer çıkacaktır. Pardon, 0 ile 4 arasında. Her türlü 0 ile 4 arasında pozitifse, yani içerisi pozitifse dışarıya olduğu gibi çıktı. X bölü x çarpı dx. Sadeleştirdiğimiz zaman burası eksi 1 çarpı dx.
Burası ise 1 çarpı dx geldi. Dolayısıyla buradaki integralimiz eksi x, sınırlarımız da 0 ile eksi 2. Buradaki integral x, burada da sınırlar 4 ve 0. Buna göre x yerine 0 yazdık, eksi x yerine eksi 2 yazdık, 2 geldi. Artı diyorum, x yerine 4 yazdım, 0 yazdım. Buradan da cevabımız eksi 2 artı 4'ten dolayı 2 oldu. Altıncı sorumuzda ifadesinin değeri için hemen kritik noktamıza bakalım. İçerisinde 0 yapan değer 1 bölü 2. O zaman eksi 1 bölü 1 ile 1 bölü 2 arasında diyeceğiz. Artı 1 bölü 2 ile 1 arasında diyeceğiz. Buna göre bu aralıkta bir değeri düşündüğümüz zaman mesela eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 arasında 0 değerimiz var. X yerine 0 yazdığımız zaman içerisi negatif geldiği için eksiyle çarparak çıkartıyorum. 1 bölü 2 ile 1 arasında bir değer yazdığımız zaman 1 bölü 2 zaten olsaydı 0 oluyordu. 1 bölü 2'den büyük bir değer yazdığımız zaman içerisi 0'dan büyük, yani pozitif bir değer çıkıyor. O yüzden de mutlak değerden olduğu gibi çıktı. Buna göre integralimizi alıyorum. Eksi 2 çarpı x kare bölü 2 artı x. İkilerimiz sadeleşti. Sınırlar 1 bölü 2 ile eksi 1. Burada da aynı şekilde 2 çarpı x kare bölü 2 eksi x geldi integralimiz. Yine ikiler gitti. Sınırlarımız da 1 ve 1 bölü 2. Buna göre ifademizi eksi yerine 1 bölü 2 yazdığımız zaman şöyle diyelim, başında eksisi var. Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 2. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 1 geldi ve tekrar eksi 1 oldu. İlk kısımdan gelen ifade bu. Buraya baktığımız zaman artı diyelim. Burada x yerine 1 eksi 1 oldu. Artı, pardon, eksi diyoruz arada. X yerine 1 bölü 2 yazdığımız zaman 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 geldi. Buna göre işlemlerimizi yaptığımız zaman buradan 1 bölü 4, buradan eksi 2, eksiyle de çarptık, artı 2 geldi. Artı buradan zaten 0. Burası eksi 1 bölü 4, eksiyle de çarptık, artı 1 bölü 4 oldu. 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü topladık. 1 bölü 2 artı 2 daha. Buradan da cevabımız 5 bölü 2 geldi. İkinci sorumuzda ifadesinin değeri için mutlak içerisindeki ifadeye baktım. İçerisini 0 yapan değer, yani kritik noktamız 2. Buna göre 1 ile 3 arasında olduğuna göre 2 ayıralım. 1 ile 2 arasında diyeceğiz. 2 ile 3 arasında. Buna göre 1 ile 2 arasında düşündüğümüz zaman mesela 1,5 değerini x yerine yazdığımız zaman burası negatif olacaktır. O yüzden eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi x artı 2. Paydadaki ifadeyi de aynen yazıyorum. Çarpı dx. 2 ile 3 arası mesela 2,5 gibi değeri yazdığımız zaman pozitif olacağı için aynen çıkacak. X eksi 2 bölü 2 eksi x dx. Şimdi buradaki ifade zaten pay ve payda aynısı olduğu için direkt sadeleşti. 1 geldi. 1'in integralinden de x. 2'ye 1 sınırlarımızı yazdık. Burada x eksi 2, burasını eksi parantezine aldığımız zaman da bunlar sadeleşirse buradan da eksi 1 geldi. Eksi 1'in integralinden de eksi x. Sınırlarımız da 3 ve 2. Buraya yazdığımız zaman 2 eksi 1 artı eksi 3 Eksi eksi 2 gelecektir. Buna göre buradan 1, buradan eksi 3 artı 2'den de cevabımız 0 olarak geldi. 8. sorumuzda şimdi ifadesinin değeri için kritik nokta lazımdı bize mutlak değerin içerisinde. Bu şekilde köklerini direkt ayıramadık ama şöyle diyelim. Mesela deltasına bakıp kontrol edelim. B kare eksi kökü var mı diye bakıyorum. Eksi 4 çarpı a çarpı c'den delta sıfırdan küçük geldiği için kök yok. X karenin katsayısı olan a değerine baktığımız zaman o da sıfırdan büyük. Şimdi mesela bunun kök tablosunu yapmış olsak burada hiçbir şekilde kök yok. Dolayısıyla buradaki x karenin katsayısı artıyla başladığına göre hiçbir şekilde kök olmadığına göre bu artı artı olmaya devam edecek. Dolayısıyla her yerde pozitif olduğu için bu ifadeyi de o zaman nedir? Olduğu gibi dışarı çıkartacağım. Hiçbir şekilde sınırların bir anlamı yok. Zaten her türlü pozitif oldu. O yüzden eksi 1 ile 0 arasında ifadeyi mutlaktan direkt çıkartarak yazdım. Ve integralini alacağız. X karenin integralinden x küp bölü 3, x'in integralinden x kare bölü 2 artı x oldu. Sınırlarımız 0 ve eksi 1. X yerine 0 yazdık, 0 geldi. Eksi x yerine eksi 1 yazdık. Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 oldu. Buna göre buradan 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü eksi 1'den dolayı burası eksi 1 bölü 2. Şöyle diyelim eksi 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 2'yi topladığımız zaman eksi 5 bölü 6, bir de başında eksisi var. Artı 5 bölü 6 oldu. 9. sorumuzda x kare eksi 1 vermiş mutlak içerisinde. X kare eksi 1'i 0'a eşitlediğimiz zaman x değerimiz 1 ya da eksi 1 ve eksi 1 olacaktır. Buna göre eksi 1 de 1 de bunun içerisinde olduğuna göre sınırları ona göre ayıracağız. Eksi 2'den eksi 1'e gidecek. Artı diyeceğim. Eksi 1'den 1'e gidecek. Artı en sonunda 1'den 3'e kadar gidecek. 3 parçaya ayırmış olduk. Şimdi eksi 2 ile 1 arasında buradaki ifade mesela eksi 3,5 için, eksi 1,5 için mesela değerini verdiğimiz zaman burası nedir? Şöyle yazalım. Eksi 3 bölü 2 olduğunu düşünelim. 9 bölü 4 eksi 1'den dolayı buradan pozitif gelecek. Yani x kare eksi 1 olarak geldi. Dx. Eksi 1 ile 1 arasında mesela 0 değeri için düşündüğümüz zaman içerisi negatif olduğu için eksiyle çarparak çıkarttım. Eksi x kare artı 1 dx. 1 ile 3 arasında 2 değeri verdiğimiz zaman yine pozitif çıktığı için o zaman yine aynı şekilde olduğu gibi çıktı mutlaktan. Buna göre integralimizi aldığımız zaman burada x kare eksi 1'in integralinden x üzeri 3 bölü 3 eksi x. Sınırlarımız eksi 1 ve eksi 2. Burasının integralini aldığımız zaman eksi x küp bölü 3 artı x geldi. Burada sınırlarımız 1 ve eksi 1. Aynı şekilde burada da integralini aldığımız zaman x küp bölü 3 eksi x, sınırlarımız 3 ve 1 geldi burada da. Buna göre değerleri yerine yazdığımız zaman x yerine eksi 1 yazdık. Şöyle devam edelim.
Eksi 1 bölü 3 artı 1 oldu. Eksi x yerine eksi 2 yazdım. Eksi 8 bölü 3 artı 2 geldi. Bu ilk kısım için. Önce buraya hatta hesaplayalım. Burası şöyle diyelim. Bu eksiyi 2, 3 artı 1'den dolayı 2 bölü 3. Burası artı 8 bölü 3. Eksi 2 geldi. Dolayısıyla burası eksi 2 artı 10 bölü 3'ten 4 bölü 3 olarak geldi ilk kısım. Buna göre aynı şekilde buradakileri uygulayalım. X yerine 1 yazdım. Eksi 1 bölü 3 artı 1. Eksi x yerine eksi 1 yazdım. Artı 1 bölü 3 eksi 1. Buradan da direkt eksileri dağıttığımız zaman eksi 2 bölü 3 artı 2 geldi. Buradan da yine aynı şekilde 4 bölü 3 cevabı çıktı. Buradaki ifadeye uygulayalım. Burada x yerine bu sefer 3 ve 1 yazacağız. X yerine 3 yazdığımız zaman 27 bölü 3'ten dolayı 9 olacak. Eksi 3. Eksi x yerine 1 yazdığımız zaman 1 bölü 3 eksi 1. Burası 6. Burası eksi 2 bölü 3. Eksiyle de çarptık. Artı 2 bölü 3 geldi. Buradan da nedir? 20 bölü 3 cevabı oldu. 20 bölü 3, 4 bölü 3 ve burada 1 4 bölü 3 daha vardı. Topladığımız zaman da cevabımız 28 bölü 3 oldu. 10. sorumuzda mutlak değerin içerisindeki ifadede şöyle diyelim. X parantezine alalım burasını. X eksi 2 eşittir bu şekilde 0 eşlediğimiz zaman köklerimiz 0 ve 2'dir. 0'da 2 de bu içeride olduğuna göre o zaman şöyle diyorum. Eksi 1 ile 0 arasında olacak. Daha sonra 0 ile 2 arasında olacak. Ve en sonunda 2 ile 3 arasında olup 3 şekli ayırdık. 3 parça ayırdık. Eksi 1 ile 0 arasında olduğu zaman şimdi buradaki ifademiz mesela eksi 1 bölü 2 değerimizi verdiğimizi düşünelim. Eksi 1 bölü 2'yi burada yerine yazdığımız zaman nedir? 1 bölü 4 artı 1 gelecek ve pozitif bir değer geleceği için olduğu gibi çıkartıyorum. X kare eksi 2x olarak geldi. Buraya baktığımız zaman ise 0 ile 2 arası mesela 1 değerini düşündüğümüz zaman 1 eksi 2'den negatif oldu. O yüzden eksiyle çarparak çıkarttım. Dx 2 ile 3 arasında 2,5 gibi değer verdiğimiz zaman normalde 2 olsaydı 0 olacaktı. 2'den büyük bir değer verdiğimiz zaman mesela 2,5 değeri 5 bölü 2'yi düşündüğümüz zaman 25 bölü 4 eksi 5 bölü 2'den dolayı da burası 5 geldi. Ve yine aynı şekilde pozitif oldu. O yüzden aynen çıkartıyorum. X kare eksi 2x dx. Buna göre integrallerimizi alalım. X küp bölü 3 eksi 2 çarpı x kare bölü 2'den ikilerimiz sadeleşti. Buradan sınırlarımız 0 ve eksi 1. Burada da aynı şekilde eksi x küp bölü 3 artı 2x kare bölü 2. Sınırlarımız 2 ve 0. Burası da x küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2. Sınırlarımız da 3 ve 2 geldi. Buna göre yerine yazdığımız zaman x yerine 0 yazdığımız zaman burası 0 eksi x yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 1 bölü 3. Bu arada eksi vardı. Burada 0 eksi 1 yazdığımız zaman yine eksi 1 geldi. Eksi 4 bölü 3 eksi daha artı 4 bölü 3 oldu. Aynı şekilde buraya bakalım. X yerine 2 yazdığımız zaman eksi 8 bölü 3 X yerine 2 yazdığımız zaman 4 geldi. Eksi 0 geliyor zaten. Buradan da 12, yine aynı şekilde buradan da 4 bölü 3 değerimiz geldi. Buraya baktığımız zaman x yerine 3 yazdığımız zaman 27 bölü 3'ten 9. X yerine 3 yazdık. Tekrar 9 geldi. Eksi x yerine 2 yazdım 8 bölü 3. Eksi 4. Burası 0. Burası da eksi 4 bölü 3'ten dolayı artı 4 bölü 3 oldu. Dolayısıyla 3 parçadan da 4 bölü 3 geldiğine göre topladığımız zaman 12 bölü 3, o da 4 oldu. 11. sorumuzda şimdi dikkat ederseniz burada hepsi 0 ile 3 arasında. O zaman hepsini ortak integralde alabiliriz. 0 ile 3 arasında burada x küp var. Burada eksi 3 çarpı x kare eksi x var. Direkt çarparak alıyorum. Çünkü ortak integraller olduğu için direkt içerideki fonksiyonları yazabilirim. Eksi 3x kare artı 3x oldu. Burada eksi 1 değerimiz var. Çarpı dx dedik. Şimdi buradaki ifade bir ifadenin bir özdeşin açılımı geliyor. X eksi 1'in küpünün açılımıdır bu. X küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1 gelir buradaki ifadenin açılımından. Dolayısıyla 0 ile 3 arasında x eksi 1'in küpü dx geldi. Bu ifadenin integralini aldığımız zaman x eksi 1'in 4. kuvveti bölü 4 gelecektir. Sınırlarımızda 3'e 0 yazdığımız zaman x yerine 3 yazdım. 2, 2'nin 4. kuvvetinden 16 bölü 4. Eksi x yerine 0 yazdığımız zaman da eksi 1'in 4. kuvvetinden dolayı da 1 bölü 4 geldi. Buradan da cevabımız 15 bölü 4 oldu. 12. sorumuzda bu sefer de içerideki fonksiyonlar eşit. 0'dan 2'ye, 2'den 4'e gitmiş. Direkt sınırdan devam ettiği için ortak integralde yazabilirim. Yani 0'dan direkt 4'e. Çünkü ortak fonksiyonlar 3x kare artı 2x'in integrali. İntegralimizi aldığımız zaman 3x küp bölü 3 artı 2x kare bölü 2 geldi. Sadeleşti bunlar. Geriye x küp artı x kare değerimiz geldi. Sınırlarımız da 4 ve 0 olarak verildi. X yerine 4 yazdığımız zaman 64 artı 16 eksi x yerine 0 yazdığımız zaman zaten 0 geldi. Buradan da cevabımız 80 oldu. 13. sorumuzda 0 ile pi 0 ile pi vermiş. Sınırlarımız aynıysa o zaman bunları ortak integralde yazabilirim. 0 ile pi arasında içerideki fonksiyonları direkt toplama işlemini yapıyorum. Sin kare x artı 1 artı cos kare x eksi 1 geldi. Buna göre burada birlerimiz zaten gitti. Sin kare x ile cos kare x'in toplamının özdeşliğini de biliyoruz. Bu ifade de o zaman sin kare x artı cos kare x de 1'e eşit. Buna göre integralimiz burada 0 ile pi arasında 1 çarpı dx geldi. Bu ifadenin integralinden de x. Sınırlarımız pi ve 0 olduğuna göre pi eksi 0'dan cevabımız pi geldi. 14. sorumuzda bize 2 ile 6 arasında fx değerini vermiş ve 6 ile 2 arasında bir ifade sormuş. Şimdi bunları şöyle ikisini biz ayrı ayrı yazabiliriz. 6 ile 2, 6'dan 2'ye 2x dx, 6'dan 2'ye fx dx şeklinde integralleri ayırabilirim. Şimdi bize 2'den 6'ya kadar fx dx'i vermiş. Sınırları yer değiştirdiğimiz zaman bu ifadenin değeri eksiyle çarpılır biliyorsunuz. Yani 2'den 6'ya değil de 6'dan 2'ye yaptığımız zaman cevap eksi 20 değil 20 oldu. Dolayısıyla buradaki ifademizin cevabı 20. Şimdi 2x'in integralini aldığımız zaman buradan x kare gelecektir. X karede de sınırları yerine yazıyorum 2 ve 6 olarak. X yerine 2 yazdım 4. 6 yazdım 36 geldi. Artı buradan da 20 gelmişti. Buradan eksi 32 artı 20'den de cevabımız eksi 12 oldu. 15. sorumuzda 0 ile 3 arasında fx dx'in 5 olduğunu vermiş. Şimdi burada 0'dan 2'ye 2'den 3'e ifadesi. Bunları şöyle yapalım. Buradaki ifadeyi ayırabiliriz. 0'dan 2'ye 1 dx artı 0'dan 2'ye fx dx geldi. Artı 2'den 3'e fx dx. Şimdi buradaki ifadelerin fonksiyonlar içerisinde eşit olduğuna göre o zaman integrali de 0'dan 2'ye sınırdan yine devam etmiş. 2'den 3'e bu ifadeyi şöyle yazabiliriz direkt. 0'dan 3'e fx dx şeklinde yazabilirim. Ve bize buradaki 0'dan 3'e ifadenin bunun direkt 5 olduğunu vermiş. O zaman burasını da bulacağız. Burası da 1'in integralinden x geldi. Sınırlarımız da 2 ve 0. Dolayısıyla burası 2 eksi 0'dan dolayı 2 geldi. Buradaki ifademizde 5 bulmuştuk. Cevabımız 7 oldu.